Evet arkadaşlar, Sakarya H C Class yarışına hepiniz hoş geldiniz. Murat kardeşim birazdan yarışmaya çıkacak. Harika bir yarışma olacak. Efsaneler geldi, babalar geldi, krallar geldi. Yarışta neler olacak Muratçım?
Ee, yarış bilmiyorum artık. Sağlam sporcular var dünya genelinden. Ee, biz de şansımızı deneyeceğiz olabildiğince.
Ülkemizi temsil edecek aslanım benim ya, aslanım ya.
Evet, olabildiğince ülkemizi temsil etmeye çalışacağız.
Ulan kamerayı gördü utandı, böyle değil halbuki ya. Yemin ederim öyle değil. Yemin ederim öyle değil ya. Parkurda bazı değişiklikler var. Şurada bir tane gördüğümüz parkur ama ben birazdan start alanlarını da çekeceğim. Yani startta bunların start verişlerini de çekeceğim. Ondan sonra fizyonculuk da yapmaya çalışacağım. Ben bu yokum. Benim maraton yarışmam var. Maraton yarışması çok sert olacak çünkü yüz on kilometre. Tarihin en zor, en kırıcı yarışması olacak. Onun için bu yarışmaya katılmıyorum. Ee, şeyleri çok güzel çekmişler. Ee, şeritler çok harika çekilmiş. Ve Mustafa. Mustafa da inşallah bu yarışa e, giremezsin.
Sen buna girebiliyor musun abi?
Yok, bu yarışa kayıtlar yapıldı çünkü bitti.
Niye giremiyorum abi?
Fiziksel kayıtlar yapıldı. Allah, ben bile ne düşündüm biliyor musun? Kaçak girsek falan diye. Kaçak girelim şöyle arkadan çaktırmadan.
Benim resmimi çekeceksen ben girerim.
Resminizi mi? Yok oğlum, sen giremiyorsun. Maratonda artık. Kaçak girelim değil mi? <laughs> Ayçiçek Vadisi. Yıl, iki yıl sonra tekrar geldik. İki yıl. Çocuklar kocaman oldu. Ulan oğlum. Cemil nerede lan Cemil? Ülkemizin gururu, Türkiye'nin en kaliteli sporcularından biri. Ve hazırlanıyor. Allah'ım çok heyecanlandım. En zorlu yarışması şu anda. En yüksek puanlı, en kaliteli yarışmasını izleyeceksiniz. Allah'ım ya Rabbim ya sabır. Bakın isimler söyleniyor. İsimler söyle, Türk sporcularını çekeceğim. Red Bull var mı? Red Bull kızımız. Çok zor. Bu sıcakta saat iki. Saat ikide yarışacaklar. Şu an derece otuz beş derece. Çok zor. Ve Süleyman Sefa Temel. Arkadan Esat Ceylan geliyor. Murat Pehlivan geliyor işte ya. Gerçek gururumuz geliyor ya. Adamım benim. Duygularınızı alalım. Kim geliyor?
Türkiye'den Cemil Bozkurt.
Ha, söyle. Neden, ne oldu?
Hollanda'dan Bart Boeing.
Ya ne bileyim işte, çocuklara, bizimkilere yardım edeceğiz. Ta- tamam hadi bay bay. Biz şey e, Murat Pehlivan, Murat Pehlivan, Murat Pehlivan, Cemil Bozkurt. Cemil Bozkurt. Aynen, aynen, aynen. Geliyorum zaten, Fitzone kartım var benim. Hadi bay bay. Çok güzel. İnşallah herkes kazası belasız bitirir. otuz beş kişi şu an. Benim bildiğim kadar otuz beş kırk yarışmacı var. Ee, bol şanslar. Fazla kalabalık değil ama.
Drone. Kafamın üstüne düşme sakın. Şu son otuz saniye söylüyorlar ya. Kalp krizi geçiriyoruz. Kalp krizi.
Son on beş saniye.
İnşallah bir üstüme çıkmaz ya. Birisi üstüme çıkıyormuş buradan tam böyle geçerken. Allah'ım sen büyük.
Ve Sakarya M T B Cup'ta elit erkekler yarışı başladı. İlk olarak bir nokta bir kilometrelik start turu atılacak pist etrafında ve sonrasında dört buçuk kilometrelik tur.
Arkadaşlar devam ediyorlar şu anda. Türk sporculardan Esat Ceylan şu anda sekizinci yedinci sıralarda gidiyor. Tempo hiç fena değil. Oh ben bile yoruldum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Cemil Bozkurt da geliyor arkadan. Zeki Kaygısız da geçti. Cemil Bozkurt da ilerledi. Hadi. Haydi be Murat. Haydi Murat. Haydi aslanım. Haydi. Geldik şu an Abdurrahim İnal geçiyor. Ben suyu hazırlayayım. Cemil geliyor. Hadi bakalım, hadi bakayım. Cemil soğuk vereyim mi? Geç başladılar. Çok basma, çok basma. Esat çok dikkat et. Bora abi! Bora abi! Gözlük bende. Kaan'ın. Teker gitmiş. Sırtından dökeyim mi? Ne istiyorsan? Ya da iç. Buz gibi. Buz. Heh. At yere, at yere, at. At öbür taraf. Ulan oraya mı atıldı? Allah kahretmesin. Motor geliyor zaten o. Arkadaşlar çok fena bir düşme oldu. Dönerken direkt, direkt gidon kırıldı. Gidon kırılmış arkadaşlar. Gidon kırılmış. Gidon kırıldı. Şuna bakar mısınız? Dönerken gidon kırıldı. Tamam sakin abi, sakin.
Gidon mu kırıldı? Geçmiş olsun. Yere düşünce Geçmiş olsun.
Do you have water? Water. Abi tüm İngiliz İngilizcesini. Hadi aslanım be. Hadi aslanım benim be. Rock Garden inişi arkadaşlar. Burası çok tehlikeli oluyor. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam anam anam. Oha be abi. Oha be abi. Bildiğin düz geçiyorlar. Abi çok zor ya. Allah'ım bu M T B. Evet kayıyorlar, kayıyorlar, kayıyorlar. Allah'ım siz de düşmeyin ne olursunuz ya. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Şu an Türk sporcularından Esat Ceylan, Kaan, Cesur. Ondan sonra kim kaldı ya? Murat Pehlivan, Cemil Bozkurt. Bunlar kaldı. Yani inşallah hayırlısıyla. Abdurrahim İnal da geçiyor şu an. Hadi ya, neredesin oğlum ya? Oğlum bana bak, pes ettiğini görmeyin var ya, döverim ha. Yürü lan! Yürü! Yürü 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 yürü! Aslanım benim çıkıyor ya. Allah helal olsun. Türk sporcusu geliyor. Esat Ceylan. İnşallah güzel bir yarışı bitirecek. Bravo Esat. Bravo Esat. Dayan dayan aslan parçası. Aslan parçası. Ulan dikkat, at önüne, at önüne. Ha, helal olsun. Helal olsun. Hadi bu kadar kaldı. Ah. Çok güzel. Adam suyu alamadı diye beş saniye gitti. Tur yiyeceksin oğlum, tur. Adam birinci mi gidiyor şu an?
Yunus abi beni de çek abi.
İşte beni satan arkadaşım. Canım Mahmutcuğum.
Cansın abicim, cansın. Kralsın.
Asıl çekin bakayım.
Kral abi. Kral.
Adamların, adamların yedekleri. Bizim böyle yedeklerimiz mi olacak? Arkadaşlar lider iki trekçi değil mi bunlar? İki trek sporcusu. Adları ne?
Go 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 go.
Ha, helal olsun. İnşallah yüz dolar alırsın. İnşallah yüz dolar alırsın. Şurada da bir çukur yapmışlar. Bu çukuru buradan böyle geçirip yani sağından solundan oğlum burada insan düşer ya. Böyle bir çukur mu olur ya? Ha geliyorlar. Lider grup geliyor motorluyla beraber. Aha motorlu bile düşüyordu yemin ederim. Daha var abi, daha var. Motorluyla bile.
Aman bana taş atma. Aman bana taş atma. Aman kafanı vurma. Aman. Öyle motorla çıkmak çok basit. Ne ki ama. Geliyor geliyor. Trekçiler bir iki. Vay anasını ya. Hayvan ol hayvanlar ya. Allah helal olsun. Yoldan. Zaten bu adam... Evet arkadaşlar, yarış bitti ve yarışmacı arkadaşlarımızın tipiler de burada şu anda yıkanıyor gördüğünüz gibi. Adamlar bitti bitti. Şu hale bak. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Good job man. Good job. Good.
Numara kırıldı. Üç parça oldu numara.
Yarış esnasında
Amortisör bir basıyor, numara sıkıştı, kırıldı.
yabancı yabancı lan bu. Arap bu. Arap. Arap bu. Arap.
Gel abi acı fışfış.
<laughs> Marmaris'ten beni çeken, benim önümde devamlı çeken, yardımcı olan yavrum. Kaç yaşındaydı?
on beş.
on beş yaşında. Allah razı olsun. Vallahi sahip çıktı bana Marmaris'te. üç tur, iki tur su almadı. Su niye almadın lan?
Vardı suyum oğlum.
O ne lan? Adam her şeyini aldı döktü üstüne kafasından aşağı.
Ben banyo yaptım yarışta ya.
Banyo yaptı la, banyo.
Yalnız var ya, o ilk su verdin ya, soğuk su.
Hı.
O olmasa ben oraya kadar bir ayla bayla geliyordum.
Gerçekten çok zordu. Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar. Yani zor. Zor abi. Ama maraton öncesi ben bunu yapmam.